V T R'ler verilir mi bugün Murat?
Neyler?
Benim dün, dünkü konuştuklarım, o kızgınlıkla, o bir anlık öfkeyle, bir daha hiçbir zaman yapmayacağım şeyler yaptığım şey, onlar verilir mi?
<laughs>
<laughs>
Ben orada onun için dedim Emre dur, Emre sus.
Özür dile.
İnsan kızınca, aa, insan kızınca neler çıkıyormuş ağzından kardeşim, ben de onu fark ettim.
Sen şimdiden özür dile.
Aa bak.
Dün eve gittiğimde düşündüm Batu.
Bak.
Tövbe bir daha.
Batu gibi. Yok yok ama gerçekten ciddiydim yani söylediklerim.
Oldu mu? Burada soyalım kanka.
Onları biraz
Tolere etmesi şey.
tolere etmesi, aza indirmesi lazım.
Evet. Evet.
Bence sen şimdiden bir özür dile de.
Yok.
Şuraya.
<laughs> Bak biliyor, usta biliyor.
Özür dileyecek bir şey yok. Karşılıklı konuşup çözebileceğimiz şeyler bunlar bizim. İlla ki birinin özür dilemesini gerektirecek bir durum değil o.
Allah İnşallah Hazal böyle bir uyuz olur da bir mevzu patlar.
Değil, değil.
Şunu bir izlerim ben de o zaman.
Ben bak şunu kaçırıyorsun birader.
Şimdi böyle konuşuyor ya.
Her yapılan olayda karşıdakinden özür dilersen en ufak şey yap, yaptığın şeyde bile özür dilemek zorunda kalırsın.
Kalırsın.
Dönüp dolaşıp avucumun içine düşersin böyle.
Öyle mi? Bence gol oluyor dönüp dolaşıp.
Aynen. Aynen.
Öne çıkmaya çalışıyormuşum.
Öne çıkmaya çalışıyorsun değil.
Öyle diyorsun.
Yanlış yerde yanlış cümleler kuruyorsun.
Niye? Ama bak bir şey söyleyeceğim. Ben şunu anlayamadım. Bizim aramızda münakaşa yaşanıyor. Ben orada bir şey savunuyorum. Sen orada bir şey savunuyorsun. Biz böyle hararetleniyoruz. Sonra sen duruyorsun diyorsun diyor ki öne çıkmaya çalışıyorsun, o yüzden böyle söylüyorsun. Ona, ona sıkıldım.
Evet.
Ona bozuldum.
Ha, ona mesela...
Ben, ben de senin o yaptığına sıkıldım.
Ne alakası var abi?
Çünkü öyle gözüküyor.
Ha benim söylediğim şey de... Ya bak, bak konu abi konu şundan bahsediyoruz, tartışıyoruz.
Öyle gözüktüğü için ben sana öyle söylüyorum zaten.
Sen alıyorsun bunu diyorsun ki yok diyorsun, sen öne çıkmaya çalışıyorsun. Ne demek var abi?
Aslında fikrinin bak bak aslında olanı sen de görebilecek görüyorsun, tamam mı?
Ha, o analizi ben yaptım seninle ilgili zaten.
Yaşanılanı sen de görüyorsun ama görmene rağmen
Sonra sen hak verdin bana. Yani koruma içgüdüsü.
Evet.
hala aynı şeyi dikteliyorsun.
Aslında.
Hayır.
Bu sefer de bu sefer de ne oluyor biliyor musun?
Abi bak şimdi.
Bu sefer de diyorum ki ben ya aylardır tanıdığım Tankut Denker, olaylara objektif bakabilen Tankut Denker şu anda yanlış yapıyor.
Evet yine bakıyor. Hayır.
Bunu ben kendimce böyle düşünüyorum çünkü aylardır seni tanıyorum.
Hayır. Abi bak ben şuna gelemiyorum bu evin içerisinde. Bak dikkat edersen bu evde olan her şeyde ben her zaman bir zıtlık yaptım. Durun dedim. Bak geçmişe gitmeyeceğim. O geçmişte bile hatırlıyorsun. Herkes burada bir şeyler derken ben dedim ki ya durun bakalım bir düşünün dedim.
Abi. <laughs>
Zıtlık değil aslında, sen de doğru olanı biliyordun ama farklılık yaratmaya çalıştın hep.
Durun.
Hayır ya, öyle değil Adnan.
Tabii canım.
Bu, bu geliyor, bu
Dünkü olayda da öyle.
O zaman kardeşim bak.
çağrışıyor. Bu
Neyin ne olduğunu çok iyi
Ben, ben,
çağrışıyor abi.
biliyordun abicim.
Biliyorsun doğru olanı.
ben bak bak altını çiziyorum. Ben farklı birisi olmak için burada kendimin haricinde farklılık yaratan bir insan olmaya çalışıyorum.
Sen olduğun gibi ol, zaten farklı oluyorsun abi.
Ama çok başarılıyım bunda. Çünkü çok zekiyim.
Bak.
Hiç unutmuyorum farklılık yapmam gerektiğini. Hep öyle davranmaya çalışıyorum. O yüzden ne ala bana. Tamam.
Çok zekisin, harikasın.
Okey.
Zekandan yana kimsenin şüphesi yok zaten abi, emin ol.
Tamam o zaman o zekiliğimden dolayı ben farklı bir insanım burada.
Ama işte hani bazen şunu kaçırıyorsun.
Ben ben değilim yani. Ben farklılık yaratmaya çalışıp ön plana çıkmak için başından beri düşüncelerim böyle.
E, işte biz ona uyanıklık diyoruz.
Aslında kendi düşüncelerime de inanmıyorum.
Biz ona uyanıklık diyoruz.
Ben sadece farklı olayım, birinci olayım diye bunları yapıyorum.
Sahne şurada abi.
Değil mi? O değil.
Cansu'ya biz en aşık ödülünü verdiğimizde sen bizim hepimize tavır atmıştın ne aşığı diye.
Ya ne alaka, boş ver onu şimdi.
Yo, çok önemli bir şey.
Evet atmıştım.
<laughs> Kalacak şimdi.
Evet, bize göre hepimize doğruydu ama sana göre yine yanlıştı.
E tamam. Siz yine onu seçtiniz, seçmediniz mi?
Ya bir şey söyleyeyim mi sana?
Oylama yapılmadı. Bu, bu ne, ne demeye çalışıyorsun?
Tankut Denker'e kalsa bak.
Neyi anlatmaya çalışıyorsun?
Şunu anlatmaya
Bak
Anla, alt yazı geçsene, anlayamadım.
çalış, şunu anlatmaya
mükemmelliyetçi bir adamsın, tamam
Anlayamadım.
çalışıyorum.
mı? Her şeyin en iyisini isteyen bir adamsın.
Ne yapmaya çalışıyorum? O ilişkiyi yaşayan benim. Onun aşkına, sevgisine inanmayan benim.
Dinlemiyor bak. Bak gitti.
Ondan sonra sen ona aşık ödülü vermişsin. Ben de yok hayır dememişim.
Takıntılı, takıntılı, takıntılı abi takıntılı gitti nereye kaldı?
Aa, ne olmuş? Siz ödülü vermişsiniz. Bana ne?
Niye takılıyorsun böyle şeylere?
Cevap veriyorum kardeşim.
Takılma abi.
Takıl. Allah Allah. Yani
Daha aslında demek istediğim
Konuşsam bir dert, konuşmasam bir dert.
konuşayım mı, konuşmayayım mı, ne yapayım ya?
Konuşunca çok konuşuyorsun, cevap verince takılıyorsun.
Allah rızası için. Konuşunca çok konuşuyorsun.
Sabah sabah bilenmiş gelmişler.
Bilmem ne yaparsan bilmem ne
Niye
Devamını da
yapıyorsun.
gocunuyorsun diyorum. Niye gocunuyorsun?
hatırlıyorum.
Belki de sen anlatamıyorsundur.
Ben sana suç, ben sana suçlusu da demiyorum. Sen bana diyorsun ki öne çıkmaya çalışıyorsun böyle konuşarak diyorsun.
Geçiniyorsunuz niye diyorsun?
Bundan açılıyor her şey.
Çünkü bizi bak bizi yerin dibine sokmaya çalışarak, tamam mı?
Ya ben seni yerin dibine sokmaya çalışmıyorum.
Orada e,
Sen niye yerin dibine girdiğini hissediyorsun benim sözlerimden kardeşim?
sen bunu yapıyorsun diyorum, yapmaya çalışıyorsun. Algı, psikoloji yaratıyorsun.
Ne algısı yapmaya çalışıyorum ya?
Algı yaratıyorsun orada.
Orada tek başına kalmışa diyorum ki kimse ne yaşadığını bilmiyor.
Bak, bak işte bak, bak. Hala aynı şeyleri söylüyorsun abi.
Böyle de yapsa...
Sana şunu söylüyorum. Biz kızı tek başına bırak.
Ya kardeşim benim fikirlerim sana ters gelebilir. Ben fikirlerimi savunacağım.
Ya suçlamayla geliyorsun Tankut Denker.
Bitti. Ne suçlamasıyla geliyorum ya?
Şunu yapıyorsun. Tek başına kalmış bir insanın yanında oldum. Sanki biz onu tek bırakmışız.
Evet.
Biz de hepimiz onun üstüne yüklenmişiz. Bir tek sen yanında olmuşsun gibi davranıyorsun.
Evet.
Öyle bir şey olmadı diyorum sana.
Evet. Evet.
Öyle bir şey yaşanmadı.
Evet diyor hala ya.
Bunu sen nereden gördün?
Ben öyle gördüm, öyle hissettim.
Nasıl hissettin?
Öyle bir şey yok abi ya.
Ben öyle hissettim.
Öyle bir şey olmadı kardeşim ya.
Öyle hissetmeseydim böyle davranmazdım.
Sen işte yanlış hissettin.
Tamam baba, onun fikridir. Tamam, sıkıntı yok. Hepimiz gitmeyelim üstüne.
Yanlış hissettin.
Şey olur.
Emre, benim hislerimi sana sorup doğruluğunu yanlışlığını sana göre mi karar vereceğim?
Hiç alakası yok. O zaman niye bizi öyle lanse ediyorsun?
O zaman niye? O zaman bana yanlış niye hissetmişsin diyorsun?
Bizim yapmadığımız şeyleri yapmışmış gibi niye gösteriyorsun?
Yapmadıysan zaten ben yanlış gözükürüm abi. Gören görüyor zaten bunu.
Ee, işte ben de seninle bunu tartışıyorum.
Yok yapmıyorum.
Bunu gördüğüm için sen, sana diyorum ki abi o öyle değil.
E tamam, gören görüyor. Madem sen doğrusun, doğru doğru der.
Ne var?
Kime göre kime göre?
Abi o öyle değil, böyle diyorum ben de sana.
Sana, sana göre mi böyle? Ne böyle?
Bak durumun ya ba, ya abi bak toplum içerisinde olan olaylar var. Burada biz hepimiz bunu farklı gözle görüyoruz. Bir tek sen mi başka görüyorsun?
Abi toplum içinde olan olayları ben bu şekilde görüyorum.
Tamam abi. En akıllımız sensin. En e, vefakarımız, en minnet duyulması gereken insan sensin.
Ama bunlar... Bak böyle konuşmanın sebebini anlayamıyorum ben.
Bunun nedeni şu, çünkü orada sen döndün, e, bizim hepimizi kıza sanki yükleniyormuş gibi göstermeye çalıştın. Kıza sanki kötü şey...
Göstermeye çalıştım.
Evet. Biz çünkü hiçbir şey söylemedik.
Gösterebildim mi? E tamam o zaman.
Gösteremedin işte.
O zaman niye konuşuyoruz bunu?
Olay orada. Gösteremedin.
Demek ki böyle bir şey çalıştım, yapamadım.
Yapamadın.
Siz haklısınız, doğrusunuz, ben yanlışım.
Tamam, harika, bravo.
E tamam.
Kabul etmene sevindim.
Ya yok, kabul etmiyorum.
Abi ne oldu dün ya?
Kime göre diyorum sadece.
Ne oldu dün? Ben anlamadım onu.
Ya senin doğrunla benim doğrum aynı olmayabilir Emre.
Dün
Anladın mı?
Tamam işte ama senin o yaptığın doğru değildi.
Hiçbirimizinki aynı olmayabilir.
dur bir dakika bakacağız şimdi.
Çünkü sen bizim yapmadığımız bir şeyi yapmış gibi göstermeye çalıştın. Bu da benim ağrıma gitti.
Emreciğim, sana göre doğru değildi,
Dramatize ettin durumu.
Dramatize ettin durumu abi, dramatize ettin.
bana göre doğru.
Yani hani orada bir anda olmayan bir dram yarattın.
Hayır. Ben kendi fikirlerimi sinirlenerek üstüne gittikten sonra öyle söyledim. Sana sinirlendikten sonra ben zaten çıkış yaptım.
Hala üstüne gittiniz diyor ya.
İlk başta öyle çıkmadım.
İşte sen bunu üstüne gittiniz dersen
Can abi.
İlk başta gayet normal konuşuyordum.
insanlar yanlış algılar.
Bak işte sen, bak sen buradan hepimiz şunun çok iyi farkındayız.
Dün Dilek evlenip ayrıldığını söyledi.
Hepimiz de bunu çok iyi biliyoruz.
Ve kendi söylemedi.
Ağzımızdan çıkan her bir söz burada gerçekten ah. bir silah gibi. Tamam mı?
Dilek.
Mermi gibi gidiyor yani.
Evlenmiş hocam.
Bunun üstüne gitmenin ne anlamı var?
Sen neyi aklamaya çalıştın o anı, ben onu anlamadım.
Bir şey aklamaya çalışmıyorum.
Kimse üstüne gitmedi ya.
Şunu söylüyorum.
Seda Hanım dedi ki Dilek hakkındaki fikirlerinizi şu anda merak ediyoruz dedi.
Bırakın diyorum ya. Tamam. Olabilir. Söylemek istemedi belki. Yani bak bir kanaldan seyrediyor. İlla ki bu kız evli olduğunu söylemek zorundaydı. Bu kız çünkü inkar etti.
Aa.
Uzun işte dört dakika boyunca söylemedi. Yalancı. Tamam.
Zorundaydı çünkü evlenme programındasın ve sana gelecek adaylar var.
Tamam. Anlıyorum. Hemfikirim.
Baba.
Buna göre gelmeyenler olabilir.
Tamam mı? Hemfikirim.
Sen orada ne dedin biliyor musun?
Ama heh, bak şimdi.
Ya herkes mecbur mu bunu söylemekte? İster söyler ister söylemez.
Bak Semih'ciğim.
Abi sana ne abi?
Bak canım kardeşim bak.
Niye üstüne gidiyorsunuz kızın?
Şunu anlatmaya çalışıyorum.
Sanki yeri, yerin dibine sokuyorlar ya.
Ha?
Doğrusu yanlışı. Zaten kız orada kendi yaptığını biliyor.
Yalan.
Zaten yerine dibine girmiş durumda. Sen bunun üstüne aa işte yalancısın, şöylesin, böylesin dedikçe daha kötü olacak.
Öyle bir şey.
Ben diyorum ki eğer bir yaşanmışlığı varsa, bilmiyorum. Konuyu bilmiyorum, ne yaşadığını da bilmiyorum.
Tamam, tamam.
Sadece bakış açısı gösteriyorum.
Güzel değil mi?
Belki yaşadığı ki hayatı çok dramatik, travmatik bir, travmatik bir hayat yaşıyor.
Ama sen onu dersen yanlış anlaşılır.
Yani hayat hikayesini biliyoruz. Bunun üstüne belki bu evlilik hayatında daha beterini yaşamıştır diyorum. Neyin ne olacağı belli olmaz abi.
Ne yaşadığını nereden biliyorsunuz diyorsun abi. Kimin ne yaşadığını nereden bileceksin?
İşte onu diyorum, ben de bilmiyorum.
Tamam.
Bırak, söyleme sebebi vardır.
İşte yani. Ama bizi kötü duruma düşürüyorsun güzel abi.
Niye üstünüze gidiyorsunuz yani?
Biraz önceki söylediğim cümlenin içinde de şu vardı.
Söylememene, onu söylememesine kızmıyoruz. Hı. İnkar etmesine, işte bilmem ne yapmasına yani şey yapıyoruz. Ee,
Olabilir.
Ya kızmadık da ya.
Herkesin yaşanmışlığı var.
kızma değil.
Üç dakika inkar edip de
Kızmadık da ya.
Aynen, sadece keşke söyleseydin hani.
o
Bu
Kimse burada dedi mi?
kadar.
kadar.
Hiç kimse. Ben hiç görmedim öyle bir şey.
Abi o zaman üslubunuzu ona göre kullansaydınız.
Allah Allah!
Üslubluyduk abi, Allah Allah.
Üslubumuz da gayet düzgündü.
Yo, bence aşağı indi yani, hiç beğenmedim.
Ya biz gayet böyle yaptık. Bak hiçbirimiz çıkıp da ya sen nasıl bir insansın,
Ben kötü bir şey. Ya.
Hangimiz yaptı abi
Senin,
yalancısın,
öyle?
onun üslubu nasıl?
şöylesin, böylesin demedik ki.
Bak bak.
Böyle olmasını istemezdik falan ve kötü.
Peki senin üslubun?
Kim yaptı abi öyle? Kim yaptı öyle?
Hatırlamıyor, sen yaptın ya Emre yaptı, bizden biri yaptınız.
Hiç öyle bir şey yapmadık.
Çok böyle şu, şu üslup öyleydi.
Sen, sen benim kardeşimsin, keşke en başında
Şu an şu üslup öyleydi.
Şu an bizi
söyleseydin dedik.
Bla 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 bla
asıl sen
Ya Adnan
değildi. Böyleydi.
yalancılıkla suçluyorsun.
Bla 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 bla.
yapabiliriz de yapabiliriz de abi, biz damat adayız, orada gelin adayı. Bizi kandırıyorsa ben yaparım abi, kusura bakma.
Ya kardeşim ya, sen onu yapıyorsan ben de kendi yaptığımı
Ben yaparım.
Yapmadı ama.
yaparım ya.
Abi tamam da işte sana ne?
Ya yapmadı ama ya. Kimse öyle bir şey yapmadı ya.
Niye savunmaya geçiyorsun?
Ne sana ne?
Sen niye savunmaya geçiyorsun?
Benim de kendi fikrim. Nereye geçmeyeceğim Allah Allah.
Tamam da insanlara ne yaşadığını nereden bileceksin diyorsun.
Sana kendimi niye savunduğum için sana mı öğreteceğim kimi savunduğumu?
İnsanları nereden?
Size hesap mı vereceğim savunacağım insanlar için?
Bize hesap ver verme.
Ee?
Burada bütün kişi tersini söylüyor, sen farklı bir şey söylüyorsun.
Heh?
Neden?
Ee, herkes gider Mersin'e, ben giderim tersine.
Neden? Herkes haklı, sen mi haksızsın?
Sana ne?
Bana ne zaten de sana ne Tankut?
Ee, o zaman ne konuşuyorsun?
Sana ne?
Atar atma bana aslanım sabah sabah.
Allah Allah. Ben niye atar yapacağım aslan sana?
En son bana atar atacak adam sensin.
Allah Allah.
Ha.
Tankut. Bak sen hiç gerilmedim, gerilmeyelim sabah sabah, anladın mı abi?
Semih.
Abi diyorum sana saygım var.
Ben de bence gerilmezsin abi.
Yok sana saygım var.
Bence gerileceğini zannetmiyorum ben de.
Gerilmeyelim abi. Doluyorsun doluyorsun bana patlama. Ben patlarsam fena patlarım, haberin olsun yani.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur.
Aşkı bulmak.